Seri muhakeme usulü, kanunda katalog halinde belirtilen bazı suçlar açısından soruşturma evresinin sonunda kamu davası açılmasının ertelenmesine karar verilmediği hallerde uygulanacak bir usul olup, temel amacı muhakeme sürecinin kısaltılmasını sağlamak. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki bin on iki yılında yürürlükten kaldırılan iki yüz ellinci maddesi, iki bin on dokuz yılının sonunda yürürlüğe giren yedi bin yüz seksen sekiz sayılı kanunla yeniden düzenlenmiş ve seri muhakeme usulü ceza muhakemesi hukukumuza kazandırılmıştır. Seri muhakeme usulü, şüphelinin müdafi huzurunda bu yargılama usulünü kabul etmesi şartıyla uygulanabilecek bir usul. Savcılığın suçun cezasına yarı oranında indirim uygulayarak belirlediği yaptırımı mahkeme denetliyor ve hüküm kuruluyor. Bu şekilde seri muhakeme usulü gerçekleşmiş oluyor. Mahkeme tarafından hüküm kuruluncaya kadar da her aşamada seri muhakeme usulünden vazgeçilmesi mümkün. Seri muhakeme usulü bazı hafif suçlar bakımından muhakeme sürecinin kısaltılması ve yargının yükünün hafifletilmesi amacına hizmet eden ve Cumhuriyet Savcısı tarafından yürütülen özel bir ceza yargılaması usulü. Eğer seri muhakeme usulüne tabi olduğu soruşturma dosyasından açıkça anlaşılan bir suç varsa ve bu usul uygulanmaksızın iddianame düzenlenmişse bu iddianame C M K madde yüz yetmiş dört uyarınca Cumhuriyet Başsavcılığına iade ediliyor. Seri muhakeme usulünün uygulanabilmesi için kanun koyucu belirli koşullar öngörmüştür. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz ellinci maddesinin birinci fıkrasına göre seri muhakeme usulünün uygulanabilmesi için e, A bendinde sayılan suçlar bakımından soruşturma evresinin tamamlanmış olması ve kamu davasının açılmasının ertelenmesine karar verilmemesi gerekmektedir. Burada görüldüğü üzere birinci fıkrada üç koşul birlikte verilmiş. Bunlar ne? Katalog halinde sayılan suçlardan birinin soruşturma konusu olması, soruşturma evresinin tamamlanmış olması ve kamu davasının açılmasının ertelenmesine karar verilmemesi şartları aranmış. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz ellinci maddesinin ikinci fıkrasında ise şüphelinin seri muhakeme usulü hakkında bilgilendirilmesi gerektiği şartı öngörülmüş. Böylece dördüncü koşul olarak bilgilendirme hususuna yer verilmiş. Maddenin üçüncü fıkrasında ise Cumhuriyet Savcısı tarafından şüpheliye seri muhakeme usulünün uygulanmasının teklif edilmesi ve müdafi huzurunda şüphelinin bu teklifi kabul etmesi şartı öngörülmüştür. Böylece son iki koşulu teklifin yapılması ve bunun müdafi huzurunda şüpheli tarafından kabul edilmesi oluşturmuştur. Seri muhakeme usulünde mahkeme tarafından kurulan hükme ilişkin olarak itiraz kanunu yol tanınmıştır. iki yüz ellinci maddenin dokuzuncu fıkrası uyarınca Cumhuriyet Savcısının talebi doğrultusunda mahkeme tarafından kurulan hükme genel kurallar uyarınca itiraz edilebilecektir. E, seri muhakeme usulünün sonuçlandırılması bakımından mahkemece verilen hükme karşı itirazın kim tarafından yapılabileceği kanun veya yönetmelikte belirtilmemiştir. E, ama şüpheli ya da Cumhuriyet Savcısı tarafından gerçekleştirilebileceği anlaşılmaktadır. Zira seri muhakeme usulünün uygulama kapsamında kabul edilen suçlar somut bir mağduru bulunmayan suçlardır.
Bununla birlikte eğer ki seri muhakeme usulünün uygulandığı suç bakımından ortada bir mağdur ya da suçtan zarar gören varsa bu kişilerin de mahkeme hükmüne itiraz hakkına sahip olduğu kabul edilmektedir. Seri muhakeme usulüne yönelik birçok da eleştiri bulunmaktadır. Aslında seri muhakeme usulü muhakeme sürecini formal gerekliliklerden arındırarak makul sürede yargılanma hakkını tesis etme amacında olan bir kurum olmasının yanında yüz yüzelik, sözlülük, halka açıklık, hükmün huzura getirilmiş ve tartışılmış delillere dayandırılarak oluşturulacağı ilkeleriyle çatışmaktadır ve bu bakımdan eleştirilmektedir. Eleştirildiği diğer bir noktada maddi gerçeğin ortaya çıkarılmaması ve kişiye suçu işlediğinin ispat edilmesinden dolayı değil, yalnızca seri muhakeme usulünün uygulanmasını kabul etmesinden dolayı ceza verilmiş olmasıdır. Bu bakımdan seri muhakeme usulü eleştirilmektedir. Nitekim ceza muhakeme sisteminin en önemli amaçlarından birisi maddi gerçeğin araştırılması ve ortaya çıkarılmasıdır. Ancak seri muhakeme usulünde bu amaç gerçekleşmemektedir. Sonuç olarak seri muhakeme usulünde kanun koyucu belirli bir önem derecesinin altındaki suçlarda muhakeme sürecini formalitelerden arındırmayı ve mahkemelerin artan iş yükünü göz önüne alarak kısa ve etkili bir sürede bozulan kamu düzenini yeniden sağlamayı hedeflemektedir. Şüphelinin seri muhakeme usulünü müdafi huzurunda kabul etmesi, kendisine bu usulün sonuçlarının açıkça anlatılması, usulün uygulanmasının şüphelinin özgür iradesine bağlı olması ve muhakeme sürecinin kısaltılması bakımından şüphelinin lehine bir kurum olarak kabul edilebilecek olsa dahi maddi gerçeğin tespiti olmadan verilen yaptırımın ceza muhakemesi ilkeleriyle çelişmesi bakımından bu kurum eleştirilmektedir. Bu bağlamda seri muhakeme usulünün uygulanmasıyla şüpheli ve sanığın makul sürede yargılanma hakkına sahip olduğu, ancak başta savunma hakkı olmak üzere çeşitli haklarını kullanmaktan büyük ölçüde feragat ettiğini söylemek mümkündür.